Merhabalar, bugün 24 Ocak Çarşamba günü. Bugün yine Türkiye'deki ama Türkiye'dekinden ziyade bugün daha çok dünyadaki teknolojik gelişmelere bakacağız. Bu birkaç günde neler oldu, öne çıkan konular nelerdi ondan bahsedeceğiz. İlk önce sizi Disney'e götüreceğim. Disney'de Imagineering, Imagine yani hayal etmek ve engineering'in, mühendisliğin birleşimiyle hayal etme mühendisliği, yani bir mucitlik aslında böyle bir <clears throat> meslek varmış. Aslında size soracağım soru şuydu. Sizce dünyadaki en zevkli, eğlenceli meslek nedir? Bununla soracaktım aslında. Bununla başlayacaktım ama ben direkt size cevabını söyledim. Bu hayal mühendisliği gerçekten çok hoşuma gitti. Çünkü burada bir mucit, bir keşif insanı olarak böyle hem de Disney dünyasında keşifler yaparak hem filmlerde hem onların işte o parklarında, tema parklarında kullanabileceğiniz, işte sürebileceğiniz ya da içinde olup sizi farklı diyarlara götüren aletler, edevatlar, her şeyi tasarlayan insanlar bence bu hayattaki en keyifli işe sahip oluyor olabilirler diye düşünüyorum. Şimdi bu ışın kılıcını hatırlarsınız herhalde. Bunu Lenny Smooth isimli 1955 doğumlu siyahi bir mucit yaptı. Disney'de çalışıyor. 25 seneden uzun süredir Disney'de çalışıyor. 106 patent var ve Disney'in en üretken mucidi. Amerikalı bir elektrik mühendisi, bilim insanı ve tiyatro teknolojisi yaratıcısı. Ve Amerikan tarihindeki dediğim gibi en üretken siyahi mucitlerden biri. Kariyeri boyunca da gençlere, özellikle de siyahi gençlere STEM konusunda ilham vermek için çalışmış. STEM neydi? Science, Technology, Engineering, Mathematics. Yani bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik konularında. Evet, Selami de geldi. Bugün o da size konuları anlatacak. STEM konularında da ilham veren biri. Bu sefer peki neyinden söz edeceğiz? Işın kılıcından söz etmeyeceğiz ama hani en azından hangi konuda kendisini tanıdığımızı da göstermek istedim. Mesela bir tema parkında Nemo isimli böyle sarı araçlar var, suyun içinde giden. Onları da mesela mucidi oymuş. Zaten 106 patentten bahsediyoruz. Kendisi de bu. Çok tatlı bir tip gerçekten ve çok şeker. <laughs> Gel buraya. Lenny Smooth'un çok tatlı bir videosu var. O videoyu şimdi size göstereceğim. Bir 6 dakikanızı alacak. O videoyu muhakkak ama muhakkak izleyin. Çok keyifli. Disney'in prodüksiyonu ve YouTube'a çektiği prodüksiyonlardan bir tanesi. Evet, bugün biraz Engellere rağmen devam ediyoruz. Şöyle <laughs> kendisi bastı. Nelerden bahsedeceğiz? Şimdi üzerinde, Lenny Smoot'un üzerinde durduğu böyle küçük madeni paralar kadar ufak olan ve hareket eden bir zemin var. Bu zemini akıllı VR gözlükler için tasarlamış. Yani sanal gözlükler için tasarlamış. Sanal gözlükte herhangi bir deneyim yaşarken onunla uyumlu ayak hareketleri yapmayı sağlayan bir teknoloji. Ve bu teknolojinin ismi nedir? Hemen onu söyleyelim. HoloTile. Yani holo kaldırım ya da işte holo taş gibi düşünebiliriz. Bu çok yönlü bir zemin ve üzerinde istediğiniz gibi yürüyebiliyorsunuz. Hatta iki kişi de yürüyebiliyorsunuz. İşte dans edebiliyorsunuz. İşte bir oyuna girdiniz, oradaki o oyunda yürürken o yürüme hissini size verebilen bir teknoloji geliştirmiş. Size videosunu da göstereyim. Çok keyifli bir video olmuş ayrıca. Evet, videoyu oynatacağım. Sesini de kıstığıma göre. Kameranın arkasındaki kişi ayrıca konuşuyor. Lenny Smoot, Disney'in araştırma bölümünde işte Imagineering yazıyor. Yani hayal mühendisi. Ve burası da onun ofisi. Biraz ileriye geçeyim ve size bu HoloTile isimli zemini göstereyim. Üzerinde duruyor ve işte bir anda böyle o üzerindeki de hareket etmeye başlıyor. Böyle iniyor, çıkıyor. Mesela yürüyor ama yürürken hani bir yandan normal yürüyor gibi değilsiniz. Çünkü kayıyor. Sanki böyle bir merdiven gibi, yürüyen bir merdiven gibi. Ya iki kişi de bir anda beraber üzerinde de olabiliyor. Bu biraz bana özellikle bu Asya'da falan işte bir oyun salonları vardır ve orada dans edilir bir alanda gözlüklü, bir VR gözlüklü ya da VR gözlüksüz öyle bir ortamı anımsattı bana. Ama bunu böyle eğer hani uygun fiyatlı yaparlarsa bir PlayStation zemini gibi hani PlayStation konsoluna ek olarak bir zemin olarak satın alınabilirse ve uygun dediğim gibi fiyatlı olursa da o zaman çok keyifli olacaktır bunu kullanması. Ama daha bununla ilgili hani ev kullanımı için daha herhangi bir fiyat belirlenmemiş. Muhtemelen Disney parklarda bir sanal gerçeklik deneyimi bir parçası olarak herhalde gösterecekler. Bir yandan da ne kadar ağırlıkta mesela spor yapabileceğiz ama ne kadar ağırlık kaldırabiliyor, bununla ilgili daha soru işaretleri var. Daha bunlar hani bir araştırma projesi olarak daha cevaplanmamış yönleri olduğunu da söylüyorlar. Ama güzel bir gelişme, eğlenceli bir gelişme olduğunu göstermek istedim. Evet, şimdi gelelim sıradaki önemli konularımıza. Şimdi bilmiyorum hiç yapay zeka ile ilgili böyle derslere baktınız mı? Ben bir yandan farklı dersler de alıyorum internetten.
Ve Coursera herhangi bir şekilde sponsorum değil bu arada da iyi bir kaynak. Coursera 2023'te her dakika yapay zeka kurslarına kayıt görmüş. Bu inanılmaz bir şey. Demek ki herkes bunun farkında. Öyle ki şirkette Coursera'da 800'den fazla yapay zeka kursu varmış. Ve 7.4 milyondan fazla kişi de kayıt yapmış. Platformda bir tane Coach isimli bir chatgpt benzeri bir yapay zeka asistanı var. O asistan kişiselleştirilmiş eğitim sağlayan bir asistan her öğrenciye. Coursera kendi asistanı yaratmayı düşünmediğini söylemiş. Hani OpenAI ya da Google Gemini gibi onların büyük dil modellerini kullanarak oluşturmuş ve şirketin kendi modelini oluşturmaya ya da eğitmeyi planlamadığını söylemiş. Zaten hazırda var diyor aslında. İşte özel verilerle de ince ayar yapacağını söylüyor ayrıca. Coursera ayrıca teknolojiyi yaklaşık 4000 kursu farklı dillere çevirmek için de kullanmış. Yani yapay zekayı şu anda var olan 4000 kursunu farklı dillere çevirmek için de kullanmış ve yapay zeka rolleri de işe alımları arttırmayı planladığını söylüyor. Zaten özellikle YouTube gibi mesela bizde daha YouTube'da herkese açılmadı daha dublaj seçeneği ama dublaj seçeneği açılınca dünya iyice küreselleşecek ve bir haline gelecek. Bunu Coursera'da yapmış olmaları gerçekten çok öncü bir hareket olmuş diyebilirim. Bir yandan da insanların buna ilgi gösterdiğini görmek, anlamaya çalışmaları bu anlamda önemli. Coursera sadece var olan bir tane eğitim platformu. Hani pek çok farklı hem üniversitelerin hem okulların hem böyle farklı eğitim platformları var. Muhtemelen onda da oranlar yüksektir diye tahmin ediyorum. OpenAI'ın CEO'su Sam Altman yapay zeka çipleri üretmek için ve Nvidia'ya bağlılığını ve bağımlılığını azaltmak için kendi çiplerini üretmek istiyor ve bunun için de yatırım turuna gidiyor diye söylentiler var. Bunlar sadece söylenti değil, muhtemelen olacak. Şimdi Samsung ve Kore'nin SK ile görüşmek üzere Kore'yi ziyaret edeceğini söylediler. Samsung ve SK da yine Güney Koreli bir üretim yapan, hem işte teknoloji üreten bir şirket. Samsung'dan sonra gelen ama en büyük, Güney Kore'nin en büyük ikinci üretici şirketlerinden bir tanesi. Bu hafta Kore'yi ziyaret edecekmiş OpenAI CEO'su Sam Altman. Şurada bir Sam Altman fotoğrafını da iliştirelim.
Ve burada yapay zeka çip üretimi için hani hem kendi ağını kurmak hem şirketinin Nvidia'ya olan bağımlılığını azaltma planlarını tartışmak için buradaki güç merkezleriyle ve startuplarla buluşacak. Konuyla ilgili bir bilgisi olan kişi Bloomberg'e söylemiş bunu. Altman'ın Kore'de çok sıkı ve kısa bir seyahat programı olduğunu ve genelde çip şirketleri ve yapay zeka startuplarıyla toplantı yapacağını söylemişler. SK Group'ta yapay zeka çiplerine lider bir oyuncu ve işte tıpkı Samsung gibi o da çiplerde ayrıca üretiyor ve SK Group'un mesela Nvidia ile yakın bir ortaklığı da var. HBM3E çiplerinin tek tedarikçisi konumundaymış. Ayrıca işte Samsung Electronics'e de Altman yöneticileriyle görüşecek. Bir yandan Financial Times'ın haberine göre de Altman yakın zamanda Tayvanlı TSMC ile de böyle bir işbirliği için görüşmüş. Tabii OpenAI'nin CEO'su bunu hep söylüyor, Davos'ta da söyledi. Yapay zeka daha yaygın hale geldikçe çip arzının talebi karşılamayacağını söylüyor. Dolayısıyla çip üretim tesisleri ağı kurmanın da önemli olduğu anlaşılıyor buradan ve milyarlarca dolar toplamak tabii gerekiyor bunun için. Kolay bir süreçte değil böyle bir çip tesisi kurmak için. Geçtiğimiz haftalarda şu haber de çıkmıştı. Abu Dhabi merkezli bir teknoloji şirketi var, G42. Onunla Sam Altman görüşüyordu. Yani OpenAI için herhalde görüşüyordu. 8 ila 10 milyar dolar arasında bir yatırım arayışındaydı. Bir yandan da Japon yatırımcı SoftBank'le de görüşmelerde bulunduğu biliniyor. Hani muhtemelen işte farklı alanlarda, yerlerden ve büyük yatırımcılardan para toplamak için uğraşıyor. Geçtiğimiz Haziran ayında da Kore'yi ziyaret etmişti bu arada Altman. Ve Kore'deki yapay zeka girişimlerine yatırım yapma, Samsung, SK gibi çip devleriyle işbirliği yapma isteğini zaten o zaman göstermişti. Ve Kore Başkan Yoon Suk Yeol kendisine Kore'nin yapay zeka alanında rekabetçi kalabilmesi için nereye odaklanması gerektiğini sormuş Altman'a. Sam Altman da yarı iletken işine dikkat çekmiş. Tabii ki de şu anda en önemli konu işte bu yarı iletken çiplerini üretmek. Dolayısıyla onu üretenler hızlı büyüyor. Tıpkı Nvidia gibi. Nvidia CEO'su Jensen Huang de 4 yıl aradan sonra Çin'e gitti. Hem de meslektaşlarıyla beraber, iyi çalışma arkadaşlarıyla beraber oradaki Çin yeni yılını kutlamak üzere gittiler. Bu da buna birazdan geleceğim ama Jensen Huang'ı da görsek iyiydi. Size onu da göstereyim. En çok sevilen bu arada CEO'lardan biri olarak kendisi gösteriliyor.
Şöyle gösterebildim mi? Evet, Jensen Huang'i görelim. Şimdi neden gitti? Çünkü Amerika Çin'e ambargo koydu ve bir yandan Amerikalı ve işte Avrupa'daki üreticilerin, çip üreticilerinin ya da çip temin eden yapımında rol alan makinaların satışını hepsini yasakladı Çin'e Amerika. Tabii bu da şöyle bir soru işareti getiriyor. Jensen Huang de özellikle buna dikkat çekiyor. Eğer bu şekilde Çin'e ambargo koyarsak Amerika olarak o zaman Çin de kendi çiplerini yaratma yoluna gider ve bu da yine rekabeti arttırır. Dolayısıyla bu yapay zeka çiplerinin akışını hani Çin firmalarına kesmek için iyi bir alternatif olmayacağını ve uzun vadede Amerikalı teknoloji liderlerine zarar verebileceğini söylüyor. Şimdi bu Çin'e yaptığı seyahatte özellikle çip kısıtlamalarını aşmak için aslında gittiği bir tur ve burada da böyle sade bir vatandaş gibi çok fazla dikkat çekmeden gezmeye önem göstermiş. Yine ismini vermeyen bazı kişiler Bloomberg'e verdikleri haberde Nvidia'nın işte Shenzhen, Şangay ve Pekin'deki ofislerini ziyaret etmişler Nvidia'nın. Hatta böyle renkli geleneksel kıyafetler giymiş Jensen Huang ve personelle dans ettiği görüntüler böyle internette yayılmış. Ben onları göremedim bu arada. Ve tabii bu Washington ve Pekin arasındaki bu teknoloji yarışı tabii ki önemli hale geldi ve burada da Huang de ayrıca herhalde Nvidia'nın bir yandan hem Çin'deki işleyişi hem de Çin konusunda geri kalmamak, dışarıda kalmamak için muhtemelen potansiyel görüşmeler yapıyor gibi görünüyor diyebiliriz. Burada işte gittiği gibi yaklaşmakta olan ay yeni yılını personelle birlikte kutlamış. Bu arada Nvidia'ya baktığımızda da sektörde gerçekten lider. Bu yıl %20 daha artmış piyasa değeri. Çin'in ziyaretinden sonra da CEO, Nvidia'nın CEO'su ve kurucu ortağı bir yıldan kısa bir süre içerisinde 4 defa gittiği adaya, yani Tayvan'a geçmiş buradan da. Herhalde yine orada da işlerle ilgili bazı haberler alırız diye düşünüyorum. Şimdi Çin'in çip üretim makineleri ithalatı geçen yıl firmaların Amerika'nın öncülüğünde sekteye uğratmaları üzerine satışlarını Yatırımlarını arttırmışlardı. Ama öyle ki herhalde bunun geleceğini onlar da biliyorlardı. Ve burada şimdi size göstereceğim grafikte Çin 2023'te 40 milyar dolara yakın, 2022'ye baktığımızda %14'lük bir büyüme görüyoruz. Yarı iletken çip üretimine yarayan makineleri satın alma girişimine girmiş. Neden? Çünkü işte Amerika ile arasında bir gerginlik var. Ve 2015'e kadar hani baktığımızda bu verilerde ne görüyoruz? Acayip bir büyüme görüyoruz yaptıkları yatırımlarda. Yani 2015'te baktığımızda 15 milyar seviyesindeyken şimdi 40 milyar dolar seviyesine çıkmış. Dolayısıyla çip üretimine başlayacağını buradan aslında söyleyebiliriz. Çinli çip şirketleri tabii ülkenin yeteneklerini geliştirmek, Amerika ile müttefikleri tarafından dayatılan bu ihracat kontrollerini aşmak için hızla yeni yarı iletken fabrikalarına yatırım yapıyorlar haliyle. Ve bu kısıtlamalar Çinli şirketlerin en güçlü çipleri yapmak için gereken makinelere erişimini tabii zorlaştırıyor. Ve hatta öyle ki işte Amerika en son Hollandalı bir şirkete ambargo koymuştu. Yani kesinlikle Çin'e satmayacaksınız diye, ama onun hemen öncesinde Çin zaten Hollanda'dan ithalat yaparak yeni makineleri almıştı. Hemen bu yeni ihracat kontrolleri öncesinde. Dolayısıyla hani hızlı bir şekilde onlar da kendilerini bu çip krizi olmadan bu çip yarışında kendilerini hazırlıyorlar diyebiliriz. Aralık ayında Hollanda'dan litografi ekipman ithalatı yapmışlar ve bu ay Hollanda'daki kısıtlamaların başlamasından önce satın aldıkları için de önceki yıla göre neredeyse %1000 artışla 1.1 milyar dolara yükselmiş yaptıkları, Çin'in yaptığı yurt dışından ithalatlar ve yatırımlar. Dolayısıyla bir yandan yasaklamalar giderken bir yandan da Çin de kendi yollarını bularak ya zamanlama olarak ya da farklı tedarik yerlerinden kendine ihtiyacı duyduğu makinaları alıyor ve düzeneklerini kuruyor diye düşünebiliriz. Yani Jensen Huang, Nvidia'nın CEO'su aslında yanlış düşünmüyor. Çünkü hani bu kısıtlamalar günün sonunda Çin'in daha fazla güçlenmesine neden olacak. Dolayısıyla hani bu konuda oturup aslında bir düşünmek lazım, yani doğru mu yapıyoruz diye. Bu da Çin'in nerelerden ithalat yaptığını gösteriyor. Özellikle Hollanda'dan yapmış. 1 milyar doların üzerinde pembeyle gösterilen yer bu litografi makinalarını Hollanda'dan yapmış. Bir de Japonya'dan da biraz almış. 2019 yılından beri alıyor ama en fazla 2023 yılında görüyoruz. Çünkü bangır bangır işte yasakların geleceğini muhtemelen öngördükleri, o tansiyonun yükseldiğini gördükleri için. Bu arada Joe Biden'ın bir işte ses kaydı, dezenformasyon, deepfake aslında bir ses kaydı yayınlandı. Bunun üzerine Amerika acayip bir böyle alarma geçti yapay zeka ve deepfake'ler konusunda. Çok korkuyorlar. Tabii ki çok haklılar. Çünkü bu öyle bir video oluyor ki kime oy verin ya da kime oy vermeyini söylediği bir video. Dolayısıyla insanlar buna inanabilirler. Çünkü Joe Biden'ın sesiyle bu arada yapılmış bu ses. Dolayısıyla da hani şimdi şey bakıyor Bloomberg. Hani Amerikalılar kendi haber kaynakları neler? Nereden haber alıyorlar? En fazla burada Facebook çıkıyor. Herhalde yaş ortalamasından diye düşünebiliriz. Yaş ortalaması yükseldikçe Facebook daha çok kullanılıyor. Sonra YouTube geliyor. YouTube yakın hatta. Sonra Instagram, TikTok, X, Reddit ve LinkedIn geliyor. X'in bu arada bayağı düşük olduğunu da söyleyebilirim ama bu deepfake meselesi gerçekten önemli bir konu. Ve bugünü tabii ki de Elon Musk'la kapatacağız. Elon Musk'ın yapay zeka girişimi Grok AI 1 milyar dolarlık finansman hedefine doğru gidiyor ve 500 milyon dolar sağladı diye düşünülüyor. Ama Elon Musk bu söylentileri X'te reddetti ve sahte haber dedi. Ama kaynaklar var. Onlar da 500 milyon dolarlık taahhüt aldığını söylüyorlar. Şirketin de 15 ila 20 milyar dolar arasında bir değerlemeye ulaştığını düşünüyorlar. İlk önce Elon Musk şunu söylediğini söylüyorlar. X'e yatırım yapanlara öncelik vereceklerini söylüyorlar. X'e Twitter'ı 44 milyar dolara satın alırken destekçileri kimdi? Larry Ellison'dı, Sequoia Capital'dı, Andreessen Horowitz'ti, Suudi Prens Al-Walid bin Talal'dı ve Fidelity Management and Research şirketiydi. Ve Musk Kasım ayında X'teki hisse senedi yatırımcılarının xAI'ın %25'ine sahip olabileceğini söyledi. Bu uygulamada düzenleme hakkında bilgi sahibi olan kişiler şunu söylemişler yine Bloomberg'e. X'e yatırdıkları tutarın en az %25'i kadar xAI'ya yatırım yapmaya davet ettiği anlamına geliyor. Yani X'e 10 milyar dolar yatırım yaptıysa xAI'ya 2,5 milyar dolar veya daha fazla yatırım yapmaya davet ettiğini söylüyor ve önümüzdeki birkaç hafta içerisinde de kaynaklar şartların sonuçlanabileceğini söylüyorlar.
Grok nasıl daha farklı bu arada? Ben daha kullanmaya başlayamadım. Yani bize açılmış mı bir baktım ama göremedim. <clears throat> Bir daha bir kontrol etmek lazım aslında. Ama Elon Musk özellikle Grok AI'nin daha empatiye sahip olduğunu, daha eğlenceli olduğunu söylüyor. Hala X Premium Plus üyelerine açık olduğunu söylemiş. Şimdi girdim baktım. Empatiye sahip oluyor olması ve işte daha güncel konulara X'ten çünkü aldığı için eğitimini ve daha güncel konularla da beslendiği için daha böyle günlük sorular sorduğunuzda da cevaplayabiliyor. Tıpkı Mustafa Süleyman, yani DeepMind'in kurucu ortaklarından biri olan, şimdi Inflection AI isimli yapay zekaya sahip kişi var. Big Wave isimli hatta kitabı vardı. O da yine kendi yapay zekasını, kişiselleştirilmiş yapay zekayı yaptığını yeni şirketinde söyledi Davos'ta. Hatta öyle ki bu Inflection AI'ın daha o da empatiye sahip olduğunu, genelde hep IQ'ya yöneliyorlar yapay zekayı yaparken dedi. İsim vermeden herhalde OpenAI, ChatGPT'den bahsediyor. Ama biz dedi daha EQ'ya odaklanan bir yapay zeka yaptık ve bizimkisi daha kibar, daha nazik bir yapay zeka dedi. Kullanmaya başlayanlar var mı? Onu da merak ediyorum. Onu da kullanmak istiyorum. Dolayısıyla nasıl bir yapay zeka kullanmak isterim diye düşündüğümde daha beni anlayabilecek bir yapay zeka hayatıma girsin isterim. Öyle olunca da düşünüyorum işte terapi, hasta bakıcılık gibi konularda bana telkinler verebilecek, benimle sohbet edebilecek, bir nevi arkadaşım olabilecek dolayısıyla yapay zekalar kapımızda. Bu da işte yine Her filmine gidiyoruz her seferinde. Her filmin üzerine de bir film gelmedi artık. Bundan yani Her filmini yaşamaya başladık. Bundan sonra ne yaşayacağımızı gösteren artık yeni bir film gelmeli diye düşünüyorum. Buradan da madem Oscar adayları da belirlenmişken şimdiden buradan elçiye zeval olmaz. Ben Hollywood'a <laughs> bir çağrı yapmış olayım. Evet, bugünlük de aktaracaklarım bu kadardı. Yarın görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.